Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size o kadar şirin, o kadar orijinal duran bir bozuk para cüzdanı yaptım ki sormayın. İnanılmaz tatlı oldu. İlk gördüğünüzde bir çantaya benzettiniz, değil mi? Evet, bence bir çantaya benzettiniz. Çok da doğru benzettiniz. Çünkü mini çanta modelli cüzdan yaptım size. Hem de deriden. Hiç lafı uzatmayalım. Bu muhteşem tatlı videoya bir an önce geçmek istiyorum. Malzemeler görüldüğü kadar pahalı ve zor temin edilebilir değil aslında. Gördüğünüz üzere burada ben boya kutusundan yararlandım. Siz de buna benzer herhangi bir karton kutudan yararlanabilirsiniz. Kutunun tam ortasından ölçü aldım ve kestim. Geniş tarafın bir tarafını uzun bıraktım. Çünkü bu bizim ileride kapak yerini görecek. Kenarları açılmasın diye bantla bantladım. Kapağı için bir banttan yardım alarak kapak kısmını da yuvarlak kestim. Daha muntazam durması açısından bantı ölçü olarak aldım kendime. Şimdi bütün kenarlardan dibine kadar keselim. Kapak kısmı biraz büyük geldiği için biraz daha küçülttüm orasını. Şimdi burada cüzdanın içini kumaşla kaplayacağız. Bunun için içinin her yerine tutkal sürüyoruz.
Sonra da kumaşa yapıştırıyoruz. Elimizle gerdirerek gerdirerek düzeltiyoruz. Kenarlarını da 1 santim kalacak şekilde kesiyoruz kumaşı. İçe doğru kenarlarını kıvırıyoruz. Şimdi aynı şekilde diğer tarafını da yapacağız. Ben deri kumaşı tercih ettim. Yine her tarafına tutkal sürüyoruz. Derinin ters tarafını yapıştırıyoruz. Bu sefer kenarları içe 1 santim falan bırakmayacağız, kıvırmayacağız. Çünkü deriyi kestiğimizde zaten atma olmayacak kumaşta. Haliyle çok şık ve orijinal duracak. O yüzden işimiz daha da kolay olmuş olacak.
Kenarlarından kestikten sonra şu elimde olan mıknatıslı klipsi takacağız şimdi oraya. Bunu tuhafiyelerden veya hobi marketlerden temin edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kapak kısmına taktım. Derili kısmı hafif kaldırdım ki deriyle kumaşın arasına girmiş oldu haliyle. Bu da çirkin görünmesini engellemiş olduk. Yapıştırdıktan sonra cüzdanın yanlarından ikiye bölüyoruz. Üçgen şeklini aldı, yani katlama tekniği bu. Klipsin diğer yarısını da kapağı kapatarak yapıştırıyoruz. Şimdi süsleme kısmına geldik. En, en sevdiğim bölüm burası benim. Eminim sizin de en sevdiğiniz bölüm olacak. Ben bu cüzdanı minyatür çanta gibi yapmak istediğim için haliyle çanta modelini yapacağım. Elimde eski çantalarımdan kalan zincirler vardı. Onlardan biraz faydalandım. Ne yaptım? Birazcık zincirlerinden kestim. Tam da mini cüzdanıma göre sap yaptım. Deriden biraz parça kestim. O zincirden geçirdim ve o deri kısmını çantanın kapak kısmının içine diktim. Zincirin sapını oluşturmak için bize lazım olan bir şey bu. Ve çantamın sapı hazır olmuş oldu. Bir de bu kapak kısmına dantelden fiyonk yaptım. Fiyonkun ortasına şöyle broş yapıştırdım. Bu hazırladığım fiyonku da tam cüzdanın kapağının ortasına yapıştırdım.
İşte bu kadar. Çok orijinal bir cüzdan olmadı mı sizce de? Paracıklarımı da içine koydum mu tamam olur. Çok şeker oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler.